Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft Pocket Edition Survival videosuyla karşınızdayım. Evet. Bugün serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir açıklama videosu yayınlamıştım. Ve serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bu bölüm uzun zamandır yapmak istediğim bir şey olan artık bir tavuk kümesi ama normal bir tavuk kümesi değil. Yani böyle bir sisteme bağlı bir tavuk küme, tavuk <laughs> kümesi. Bir de e, tavşan alanı yapacağız ve bunların ikisi aynı yerde olacak. Bayağı bir alan baktım. Aslında e, yeryüzüne yapmayı istiyordum fakat geri vazgeçtim. Normalde şuraya bir yere yapacaktım. Orayı düzlemiştim. Ama daha sonra dağın içine oyarak daha uyabileceğini düşündüm ve daha güzel olur diye düşündüm. O yüzden buraya böyle bir alan kazdım. Bu videoda burayı kullanacağız. O zaman çok da lafı dolandırmadan işimize koyulalım. Malzemeler yani cam gerekecek bize birazcık. Onlar bir yandan şurada fırınlarda pişerken yemek ihtiyacımız var. Onu hemen giderelim. Burada gördüğünüz gibi bir adet köylümüz var. Buraya ben buğday satıp geri altın avuç alarak yemek ihtiyacımı karşılıyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Geri bunlara da geliyorum şuradan. Böyle satın alıyorum ve fazlasıyla yetiyor. Burada zaten tam otomatik bir sistemimiz olduğu için hiç sorun olmuyor. Bu köylü paşalar gibi çalışıyor. Ki eğer bu verim hoşuma gitmiyor aslında pek. O yüzden bir dakika. Aklımda şu an bir fikir var arkadaşlar. Creeper şöyle gelsin. Şurada da bir tane Creeper'ımız olacaktı. Onun çıkması lazım. Neyse. Şimdi Creeper yok etrafta. Ama bölüm içinde mutlaka yapacağız bugün bu kafa içine işini. Yani artık bir kafa elde etmek istiyorum çünkü. Bunun sayesinde ben bu Creeper'ı dönüştürüp buraya hapsetmiştim. Bir gün kullanırız diye. O gün bugün olacak. Ama bunun üstünü şimdi kapatsam iyi olacak gibi. Çünkü ben bunu net yani bir şeyler yaparım. Burayı da geri düzeltiriz çimlenince. O zaman hemen tekrardan işimize devam edelim. Evet, fazlasıyla kahverengi cam yaptım. İlerleyen projelerde de kullanırız diye yaptım. Şimdilik malzemeler bize yeter gibi. Birazcık şuradan toprak almak istiyorum ben. Ve çorak toprak ve çim de alacağım. Çünkü çimlendirmeye bol bol ihtiyacımız olacak. Çorak toprağı da bir kısımda kullanacağız. Ve bu malzeme bize yeter galiba. Bir de bir kova su alayım. Şurada varmış. Şöyle atalım. Bu da işimize yarayacak. Bir tanecik bırakıcı gerekiyor. Hiç bırakıcı kalmamış. Sadece dağıtıcı kalmış. O yüzden hemen bir tane bırakıcı yapalım. Ki nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Aylardır Minecraft oynamadığım için. Şuradan bir ee, bırakıcı. Kırık taşla yapılıyordu. Onu hatırlıyorum. Şöyle alırsak görünür herhalde.
Evet, burada bir tane de redstone gerekiyormuş. Şurada fazlasıyla var. Şöyle son olarak unuttuğum biraz da bize şöyle beyaz halı gerekiyor. Aynen, bunlar bize yetecektir. Şöyle şunları da atalım. Kalan her şeyi. Şunu alıp gidelim. Şimdi öncelikle yerleri tamamen kazacağız. Çünkü ben yerlerin full çimlenmesini istiyorum. Yani doğal bir ortam olacak burada. Ve şu fazla karemsi görünümden kurtulamadım ben, deneme dünyamda yaptım bunu. Yani yukarısı hemen zemin olduğu için tavan bu şekilde dümdüz oluyor. Yani ona bir çözümümüz yok. Yoksa böyle, e, kubbeleştirmek istiyordum ama maalesef. İçeriden de yapabilirdik. Bu sefer de sistem birazcık sıkışık duruyor. Yani böyle bayağı basık duruyor burası. O yüzden burası böyle kalacak. Hemen topraklayalım. Bu niye bitti? Hı. Farklı bir toprak gibi ama değilmiş. Ve hemen toprak döşeyeceğiz ve böylece burası çimlenecek. Ve güzel olacak. O zaman hızlıca geçelim. Şuradan hunileri alacağım. Üstüne beyaz halıları alacağım. Şuradan bir sıra. Şöyle duvarlardaki taşları da kıralım arkadaşlar. Bunların hiçbiri olmayacak çünkü. Bu arada birazcık da doğaçlama gideceğim. Ben bir tasarım çıkarttım. Hoşuma gitti. Fakat biliyorsunuz her zaman yapıda doğaçlama yaparım. Yani daha güzel olacağına inanıyorum bu şekilde. Şimdilik de her yeri toprakla kaplayacağım. Daha sonra detay katma işlemini yaparız zaten müsait oldukça. Ya da ben video dışı hallederim. Çünkü videoda çok boş bir alan kaplayacak detaylar. Zamanla geliştiririz. Burada çünkü hem e, tavşanlar hem de tavuklar için alan yapacağız. O yüzden böyle büyük bir alan. Yoksa tavuklar için bu kadar büyük bir alana gerek yoktu bu arada. Ve şöyle kaplayalım. Odun getirdim mi? Getirmedim. Birazcık gidip e, çam odunu almam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar burayı da birazcık e, güzelleştirmek istiyorum. Yani içini detay katmak istiyorum ve burayı ben en son buraya bağlamışım. Yani birazcık güzel, birazcık kötü olmuş. Bunu bir şekilde buradan bir yeraltı şelalesi yapmayı düşünüyorum. Yani pek emin değilim. Ya da bir yeraltı su tüneli de bağlayabiliriz. İçine denizin kalbi koyarız. Ve balıklarla birlikte yüzeriz filan. Aklımda değişik fikirler var bu gölle ilgili. Ama kaynağı böyle bir anıt gibi, yani bir totem gibi orada köylü var. Kaynağının bu olması da bence gayet hoş bu arada. Neyse. Şu şekilde getirdim. Burayla bunlarla yani buraları kapatacağız. Ve şurası tamamen cam olacak. Şuradan başlayacak şekilde. Kahverengi cam döşeyeceğiz. Ve şimdilik burayı boş bırakıyorum. Şimdi bize bir de depolama alanı gerekiyor. Huniler bu hizada olacak. Şuradan şöyle yer altına birkaç blok ineceğiz. Şu yeterli oluyor muydu?
Aynen bu yeter. Şuradan da birazcık kıracağım. Depolamayı yer altına yapacağız arkadaşlar. Çünkü çok dar bir alan. Hemen şurada Nether portal var. O yüzden rahat çalışamıyoruz. Sistem de birazcık sıkışık olacak. O yüzden siz de yapmak istiyorsanız adımları dikkatlice takip etmeyi unutmazsanız hoş olur. Şimdi şöyle fıçıları koyalım. Şurada altı tane fıçımız olacak. Bunların arka tarafını da kazacağız. Gördüğünüz gibi lav sesleri de geliyor zaten duyabiliyorsanız. Ee, ama ben hunileri orada unuttum. Bu arada benim iskelem olacaktı ya. Şöyle bir şurada iskele vardı. Aynen. Şöyle biraz iskele alalım. Ya da şunu da şöyle koyayım. İhtiyacımız olacak zaten kesin buradakilere. Ee, bunun burada olması, bu burada olmayacak abi. Bu fıçılar burada olacak. Huniler bir tane daha geride olacak. Değil mi? Aynen. Şuraya da hunilerimiz geliyor. Buradan bir bakalım. Huni yoluna. Şuraya huniler geliyor desek. Hunileri gene almayı unuttum. <laughs> altı tane de huni kalmış. Bunlar yetmeyecek bize. Şimdi aslında huniye daha fazla ihtiyacımız yok. Neden? Çünkü şu şekilde yapacağız. Bırakıcı ve gözlemciyi alıyorum. Bunlar bırakıcıya verecek. Buradan iki tane pay çıkmamız gerekiyor. Çıkar mı? Çıkar. Şöyle gözlemciyi ayarlayalım. Yüzü bu tarafa bakacak şekilde olmalı. O yüzden şurayı da kazacağım. Şu şekilde. Ve buraya da bırakıcıyı koyuyorum. Şimdi buradan bir su akıtacağız. Burası zaten e, çorak toprakla ya da toprakla kapanmış olacak. Şu şekilde. O yüzden bir sorun olmaz. Aynen. Bunu bu şekilde hallederiz. Şuradan suyu akıtalım hatta. Burayı kapatacağım. Evet. Bu kısım tamam. Şuraları kapatalım. Açık kalmasın üstü. Şimdi şurayı da kazacağım. Toprak koyalım. Depolama hazır. Yani şu anda bu depolama çalışacak. Ama görünüş olarak gördüğünüz gibi fazlasıyla eksik burası. Ben burayı detaylandırırım ve bir sonraki bölümün de başında nasıl detaylandırdığımı zaten sizlere gösteririm. Çünkü daha bu videoda işimiz var. Yani şu an buna ayıracak vaktimiz pek yok açıkçası. Şöyle şu şekil yapalım. İniş çıkışımız rahat olsun. Burada da bir bakma alanımız kalmış olur. Hoş.
Şimdi şuradan birazcık çorak toprak, normal toprak alalım. Şuraya böyle tamamen çorak toprakla döşeyeceğim hatta ya. Burası da dahil. Şimdi burada bizim tavşanlarımız olacak ama tavşanlar tamamen görünüş olacak arkadaşlar. Yani tavşanlardan bir şey elde edemediğimiz için onları tamamen görünüş olarak kullanacağım ve demir parmaklığa kapatacağım böyle. Şurası tamamen kapanacak bu şekilde. Ve içine de bir iki tane tavşan atarız. Şu an tavşanım olmadığı için buraya tavşan koyamıyorum. Ama tavşan bulduğumuzda buraya atarız. Burası çalışmaya hazır. Tek eksiğimiz şurayı da çim yapacaktım. O kaldı. Hatta şöyle bir tane çim koyalım buraya. Bu da yayılsın bir yandan. Bu arada gece olmuş. Hemen gidip şuradan bir creeper avına çıkalım. Ne olur yakında bir creeper olsun ya. Aa, creeper. Zombi de var. İkisini eğer beraber yan yana patlatırsak ikisinin de kafası düşer ve bayağı iyi olur. Bizim için. Böyle işleri hiç sevmem bu arada, köyün içinde creeper falan taşımayı. Gerçek manada. İskelet de var. Abi bunların hepsini benim bir araya getirip patlatmam lazım. Hayır. Onun orada kalması hiç iyi olmadı. Bu bir. Çok iyi. Bu iki. İskeleti de oraya atıp eğer şarjlı creeper'ı da içine atıp patlatabilirsem çok harika olacak. Şimdi tek eksik şu bloğu kırmak. Gel. Yanına yaklaştırmaz bu beni. Çok iyi, patla. Kafalar. Eve bir şey oldu mu? Biraz oldu evet, ortalık da birazcık şey oldu ama gördüğünüz gibi iskelet, creeper ve zombi kafamız var artık. Creeper, iskelet, zombi. Harika be. Çok iyi ya. Hep kafa elde etmek istiyordum arkadaşlar bu seride. Sonunda onu da yaptık. Burayı ben düzeltirim yeri. Çünkü <laughs> burayı böyle bırakamayız. Abi bayağı da patlatıyormuş bu arada. Eğer bir daha yağmur yağarsa ve elime şans geçerse gene böyle bir creeper'ı hapsederim ben. Şarjlı creeper'ı. Ve güzelce ondan da kafa elde ederiz. Siz de böylece nasıl kafa elde edildiğini öğrenmiş oldunuz bu arada.
Siz de bu şekilde kafa elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim şurada bir yandan biriktirdiğim yumurtalarım vardı. Burada benim bir kere çöp olan bir videomda yaptığım eski bir ahır vardı arkadaşlar. Ama video çöp olduğu için o videoyu atmamıştım. Yoksa burada bir sürü tavuğumuz var ama bunları kullanmayacağız. Ben başka bir yerde biriktirdim. Tabii ki de onları kullanacağız çünkü daha kolay olacak. Şurada hemen göstereyim sizlere. Burada sistem var. Normalde pişmiş tavuk eti veriyor sizlere. Ama ben buradan bayağı bir tavuk eti elde ettim. Tüy de bayağı veriyordu. Ve ben bunlardan bayağı kastım. Yani altmış dörtlerce. Ve burada yumurtaları biriktirmeye başladım. Gördüğünüz gibi burası dolu. Buraya da görünüşte dışarıdan bir tavuk kümesi yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Yani hoş durur. Çok da sırıtmaz orada. Evet, geldik. Bu arada fazla boş görünüyor, farkındayım. Bunun hepsini düzelteceğim arkadaşlar. Hiç sorun olmayacak bu. Şimdi şuraya camı koyalım. Buradan bir tanesini kıracağım. Hatta şöyle denemek için bir is- olmadı. Şu içeri yumurtaları fırlatmaya başlayalım. Aslında içinde çok fazla tavuk olup da ses yapsın istemiyorum. Böyle birbirlerini sıkıştırsınlar da istemiyorum. Ona göre bir miktar koyacağım. Yani her birine şöyle bir sekiz tane mi koymuştuk? Bunlar küçük olduğu için zaten çok ortalığı kaplamıyorlar. O yüzden bu kadar yeterli olacaktır bizlere. Yani fazla verim istemiyoruz zaten biz buradan. Yumurtaya da ihtiyacım yok bu arada. Ben bunu öylesine görünüş için yapıyorum. Yani hoş dursun diye. Evet. Burası şimdilik bu şekilde gayet idare eder. Tavşan bulunca da ben buraya tavşan atacağım. Ve buraya da sarmaşıklarla, yapraklarla falan çok güzel bir görünüş katacağız arkadaşlar. Şunu kıralım. Çünkü çok fazla madenimiz <laughs> gitti buraya. Bunların hepsi bana lazım olacak. Bir ara demir farmı ve altın farmı yapacağım. Hatta önce altın farmını yapacağım galiba. Sizlerin de çok işine yarayacak bir altın farmı olacak. O videoyu da beklemede kalın. Ve kanalımda bildirimlerini açmayı unutmayın bu yüzden. Yoksa vallahi kaçırırsınız gül gibi videoyu. Bayağı verimli olacak. Bu arada arkadaşlar yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Çünkü yani sizin de fikirleriniz bu seride çok önemli benim için. Fikirlerinizi belirtin. Böyle seride ne görmek isterseniz ona göre seriyi şekillendirelim. Evet, bu arada gayet hoş oldu burası. Ve tatlış bir alan oldu. Burada da yumurtalarımız birikecek artık. Buraya ve buraya. Ondan sonra buraya ve buraya. Daha sonra da buraya ve buraya. Biliyorum video birazcık kısa oldu. Aslında yapabileceğimiz daha fazla şey vardı ama şimdi çok da uzun videolara gerek yok. Zamanla videoların süresini de arttıracağım. Merak etmeyin. Sadece şu sıralara pek vaktim olmuyor. Bu videoyu da hafta içi zar zor çekiyorum bu arada. Yani dershaneden yeni geldim ve bayağı yorgunum. Bu videoyu çekip montajın bir kısmını yapıp direkt uyuyacağım.
O yüzden videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.